Arkadaşlar merhaba, ben Türkçe öğretmeni İsmail Özalp. Sizlere Hazreti Süleyman ve Kanadı Kırık Kuş hikayesini okuyacağım. Ee, ders alacağınız bir hikaye olacağını umuyorum. Hazreti Süleyman güçlü bir devlete ve orduya sahipti. Adaletle hükmeden bir peygamber ve devlet başkanıydı. Sadece insanlara değil, hayvanlara da hükmederdi. Bir gün bir kuş, kanadını bir dervişin kırdığından şikayet ederek Hazreti Süleyman'a gelir. Şikayetçi kuş derdini anlatır ona. Hazreti Süleyman da o kuşun şikayetçi olduğu dervişi buldurur, huzuruna getirip sorar. Bak bu kuş senden şikayetçi. Neden kırdın kuşcağızın kanadını? Derviş kendini savunur. Sultanım, Allah bu kuşu insanlığın hizmetine vermiştir. Ben bu kuşu avlamak istedim. Yine de ona kaçması için fırsat verdim. Fakat o bekledi. Adeta gel beni tut, ne istiyorsan yap dedi. Ben de bana teslim olacağını düşünerek üzerine atladım. Tam yakalayacakken kaçmaya çalıştı. O esnada da kanadını incittim. Bunun üzerine Hazreti Süleyman kuşa döner. Bak bu adam da haklı. Sen niye zamanın varken kaçmadın? O sana sinsice yaklaşmamış. Sonuçta sen uçup kaçabilirdin. Şimdi kolum kanadım kırıldı diye şikayetçi oluyorsun. Kuş bu durumu dinledikten sonra itiraz eder. Efendim der, ben bu kişi bir avcı olsaydı o zaman hemen kaçardım. Ben onu derviş kıyafetinde gördüğüm için kaçmadım. Bundan bana zarar gelmez diye düşündüm. Derviş olanın ne işi olur böyle şeylerle, benim gibi küçük bir kuş ile? Hazreti Süleyman bu savunmayı beğenir ve kuşu haklı bulur. Kısasın yerine getirilmesi için kuşun kanadının kırıldığı gibi dervişin de kolunun kırılması gerektiğini emreder. Kuş dervişe acır. Efendim, öyle yapmayın. Hazreti Süleyman sorar. Peki ne yapayım? Efendim, bunun kolunu kırarsanız kolu iyileştikten sonra yine aynı şeyi yapabilir. Hazreti Süleyman bunun üzerine sorar. Peki ne yapalım? Siz bunun üzerindeki derviş kıyafetini çıkarın. Derviş libasından sıyırın. Sıyırın ki diğer kuşlar da benim gibi onun derviş kıyafetine bakıp da iyi biri olduğuna aldanmasın.